Evet, selamlar. on altı yaşındayım ve daha YouTube'dan sadece bir ayda dört bin doksan yedi dolar kazanç elde ettim. Bunu nasıl elde ettiğimi sizlere göstereceğim. Gelin bakalım. Gördüğünüz gibi on bir virgül bir milyon izlenme aldım. İzlenme sürem altmış yedi bin yüz saat. Aboneler altmış bin altı yüz abone kazandırmış bize bu ay. Şöyle göstereyim, günlük, e, şurada sekiz yüz elli beş bin görüntülenme elde ettim. Ve bunun karşılığında da dört bin doksan yedi dolar elde ettim. Baktığımız zaman şöyle burada para kazanma başladı. İlk gün üç yüz elli beş dolar, ikinci gün dokuz yüz on bir dolar, üçüncü gün bin altı yüz otuz üç dolar ve dördüncü gün bin yüz seksen dört dolar kazanç elde ettim dersem inanmayın. Şimdi Türkiye'de çoğu kişi bu şekilde yüksek dolar kazançları göstererek sizi kandırıyor. Nasıl kandırdıklarını gelin göstereyim. Öncelikle sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi sayfa yenilendi. Hala kazanç dört bin doksan yedi dolar. Tekrar yeniliyorum. Yani herhangi bir incele tuşuyla falan yapılan bir şey değil. Bu siteyle alakalı, montajla alakalı değil. Siz nasıl kandırdıklarını göstereceğim. Şu an gördüğünüz gibi burada dolar simgem var. dört bin doksan yedi dolar yazıyor. Şimdi ayarlara geldiğim zaman buradan para birimine Jamaika doları seçtiğim zaman kazancım uçuyor. Bakın şu an Jamaika dolarında dört bin doksan yedi dolar olarak gözüküyor. Şimdi ben buradan gelip bunu U S D'ye çektiğim zaman, mesela gerçek A B D dolarına çektiğim zaman U S D A B D dolarına çektim. Kaydettim. yirmi beş virgül doksan yedi dolara düştü. A B D dolarına bakıldığı zaman. Kalkıp da bunu Türk lirasına çektiğim zaman, şöyle Türk lirasına çektim. Bakın bin lira dokuz kuruş yapıyor. Günlük kazançlar da şu şekilde. Sizi ş-, bu şekilde kandırıyorlar. Herkes kandırıyor demiyorum. Fakat Türkiye'de çoğu kişi kendilerini bu şekilde tanıtarak sizleri kandırıyorlar. Herkese inanmayın. Fakat tabii ki Türkiye'de çok sağlam otomasyoncular da var. Gerçekten aylık gelirleri yüz bin, iki yüz bin liraya geçen otomasyoncular var. Deminki ayar sayesinde kalkıp da sizi kandırabiliyorlar. Şu kadar dolar elde ettim, şu kadar şey yaptım diye. Normal kazancının bilmem kaç yüz katını gösterebiliyorlar sizlere.